Arkadaşlar şimdi kadro kuracağız. Kaleye bunu. Şimdi en iyi kadroyu kurmarız. He, sizden en iyi kadronuz hangisi? Yorumlara yazın. Kalede De Gea. Sağ bek Alaba. Stoper Stoper Varane. Alexander Arnold.
üç.
Defans hattımız bu oldu. Sağ açık Messi. Yanında Kante. Mbappe. Vinicius. Onun yanında Vinicius Junior. Forvetimiz şansı Kon Amran. Da Gabriel Jesus. Kadromuz böyle oluşmuştur. Siz de abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.